Deprentula Gaming'den merhabalar, ben Deprentula ve Tekkit'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, skinimi değiştireceğim demiştim, işte size Sub-Zero. Ee, bilmeyenler Mortal Kombat adlı oyundan. Gerçekten sevdiğim bir oyundur ama e, artık şu an oynamıyorum. Ve oynamayalı iki oyun daha çıkmış. En son Mortal Kombat yedi vardı bende, Armageddon diğer adıyla. Çoğu kişi Mortal Kombat Armageddon diyor ama yedinci oyun olduğu için yedi diyenler de var. Örneğin ben. Ben en son yedi oynuyordum. dokuz çıkmış iki bin on birde. Çok eskiden. Her neyse. on da çıkacak. Dediğim gibi e, Street Fighter, Super Street Fighter dörtün ilk bölümünü izlediyseniz görmüş olur. Gör, yani Super Street Fighter dördün ilk bölümünü izlediyseniz benim çektiğim ve Samet'le birlikte. E, orada görürsünüz. E, şeyi. Neyi görürsünüz? Ne dedim lan ben? Ha, Mortal Kombat o, o, onun çıktığını söylemiştim, çıkacağını yani iki bin on dördün sonuna doğru çıkacaktı. Tekken yedi, Tekken yedi de iki bin on dördün sonlarına doğru çıkacak. Her neyse, e, konumuz Tekken, Mortal Kombat, Street Fighter değil. Hadi başlayalım. Öncelikle Carbon Blocks'ta Chisel işe yaramıyor demiştim. Ama işe yarıyormuş. E, ben yanlış biliyormuşum. E, ilk başta bunlara bir şey basmamız gerekiyormuş desen vermek için. Bir şey basmaktan kastım e, bunu gibi. Evet, herhangi bir bloğu basabiliyorsunuz ve onun görünüşünü alıyor. Çok sevdim bu özelliği. Ve onun dayanıklılığını alıyor. Mesela Craftable kırılma süreci kadar oluyor. Buraya obsidian basarsak aslında kırılmayan bir yatağımız olabilir. Obsidian demişim. İşte obsidian kır-, kırılıyor zaten de. Yani zor kırılan bir yatağımız olur. Daha doğru bu oldu. Hmm, işte bastıktan sonra desen verebiliyoruz. Örneğin ben hemen kapıya craftable basayım. Bakın. Şimdi eğer chisel'la ben buraya basarsam, sağ tıklarsam gördüğünüz gibi desen verebiliyoruz. Fakat craftable üzerinde çok güzel görünmüyor. Craftable baltayla daha çabuk kesilir. Ve işte böyle Carpenter doğrumuzu da koyalım. Ve bunun ayarlarını tekrar yapacağız kırdığımız için. Ben e, marble brick'ten yapmak istiyorum. Kapıları ve yatağı. E, dört tane gerekecek. bir, iki, üç, dört. Zaten bir marble brick dört tane çıkıyor. E, maden gidip maden marble brick aldıktan sonra buralara basarız. Şimdi ben bunu tekrar iron door gibi çalıştırayım. Yok, böyle değildi. Hah, evet, buldum. Güzel, hadi madene gidecektik biz en son. Kaktüs mü? Dur onu atalım. Kaktüsü ne ara aldık biz ya, ben hatırlamıyorum hiç. İyi, şimdi hatırladım. Bölümün sonunda konuşma yaparken almıştım. Ee, hadi gidelim. Kapıyı kapatayım, ses geliyor olabilir. Ben kapıyı kapatayım. Tamamdır. Ee, Kapıyı kapattım. Hadi madene gidelim. Şimdi siz inanmayacağınız için ben videoda gideceğim demiştim. Burada bir maden var mı acaba? En önemli soru o. Hmm. Hadi dolaşalım. Buluruz belki. Bu bölümde yeterli maden bulamazsak diğer bölümlere maden aramaya gidebiliriz. Bundan dolayı bu iki bölüm ya da bir bölüm boş geçebilir. Ve buraya gitmeyi tercih edeceğim. Ee, işaretleyelim. Waypoint, add ve mağara. Güzel. Şimdi ilk başta yeni başladığımız için her maden toplamamız lazım. Ezik ya da ezik olsun ya da olmasın. Mesela copper çok ezik bir maden. Ama yine toplamamız gerekiyor çünkü lazım olacak yani. Her türlü lazım olacak. Yoksa maden niye var? O yüzden her türlü maden toplamamız gerekiyor. Öncelikle evet demir toplamamız da gerekiyor. Bu copper, e, fark ettiyseniz bu copper'lar farklı copper'lar. Bu Galacticraft'ın copper'ı. Bu Thermal Expansion copper'ı. Şimdi size bir şey göstereceğim. Galacticraft'ın copper'ını bak ikisi de aynı işe yarıyor. Te, te, Galacticraft'ın copper'ı ile Thermal Expansion makinelerini yapabilirsiniz. Bir şey değiştirmiyor. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Şimdi bunun kırılma sürecine bakın. Şimdi bununkine bakın. Galacticraft çok daha çabuk kırılıyor. Bundan dolayı e, bu Thermal Expansion şeyler çok toplamayacağım. Buldum mu toplamam çünkü Galacticraft'ın ki toplayacağım. Onları daha çabuk kırılıyor. Ve çabuk çabuk kırılsın ki çabuk işimizi bitirelim, değil mi? Bunu da bilmiş olun. Ee, bakalım. Normalde bu seri multiplayer yapmak isterim de çekecek kimsem olmayınca zor oluyor. Yazık bana. Ee, Galacticraft'ın copper'ı gördüğünüz gibi. Ve benim acilen bir kazmaya ihtiyacım var. Demir. Ya da Ruby de olur. Ya da Ruby daha iyi olur. Ruby Diamond'la aynı kazıyor. Bilmiş olun. Ruby Diamond'la aynı hızda kazıyor. Fakat kırılma oranı üç kat daha şey. Ruby kolay bulunur fakat e, Diamond'la hızlı kazıyor yani. Hem kolay bulunuyor hem de Diamond'la aynı hızda kazıyor. Çok güzel diyeceksiniz. Sorun şey, Diamond'dan üç kat daha çabuk kırılıyor. E, Diamond bin beş yüzlerde bir şeydi kırılma şeyi. Bu beş yüz. Şimdi hemen biz bir fırın yapacağız. Ve demirlerimizi ısıtacağız. Ee, eğer Ruby bulursak Ruby'den yaparız kazmamızı. Demir kazmamız da kalsın ama. Çünkü Ruby mesela şeyi kazamıyor. Ee, bazı demirin kazdıklarını kazamıyor. Yok yok. Başka şeyle karıştırdım, özür dilerim. Kazabiliyor. Karıştırdım ben. Gel buraya sen. Ve demir. üç tane stack yeter. Vakit kaybetmeyelim.
<sighs> Onlar sırasında ben şunu çökeyim ve neden bu böyle görünüyor burası? Hmm. Şurada gördüğünüz Cracked değil. Premium. Sadece görünüşü öyle, nedenini ben de anlamadım. Cracked'la aynı görünüşü. Yani e, premium oynuyorum. Aslında tam pre, ya her, her neyse boşver siz. Sizin için önemli değil bunlar. Ama skin çok güzel. En, zaten en önemli skin. Skin önemli. En önemli skin. Skinden daha önemli bir şey yok. Ve tabii ki e, şaka yapıyorum. Ve telefon çalıyor. Benim telefonum değil ama. Kapıyı kapat. Yanımda Samet var. Street Fighter'dan. <laughs> İzlemişseniz bilirsiniz. Yanımda Samet var. Ama konuşma, tamam mı Samet? Video çekiyorum. Ee, baş, benim telefonum çalmıyor. Başka birinin telefonu çalıyor. Şu an kesinlikle size geldi. Çünkü mikrofonum her yerdeki sesi alabiliyor. Geçen Attack of the Beat'in üçüncü bölümünde şey dördüncü yani son bölümünde ezan sesi duyulmuş. Yani e, uzaktaki sesler bile alabiliyor benim mikrofonum. Bundan dolayı büyük ihtimalle gelmiştir size ses. Ve akşam oluyor ve yatağım yatağım orada kalsın ya, bir şey olmaz. Sorun olmayacak zaten. Çünkü e, peaceful'da oynuyor zaten, sorun yok. Ve bura bir mağaraya benzemiyor. Kesinlikle benzemiyor. Bizim bir sürü... Ben demir yaptım, hala taşı kullanıyorum. İşte zeka. R'ye basayım. Ee, böyle R. Burayı düzenlemiyor mu? Her neyse boşver. Hadi kazalım. Şimdi burada bir yerde mağaraya açılan bir yol olması lazım. Yani olmaya, olmayabilir de ya büyük ihtimalle vardır. Şimdi rastgele kazarken bulabiliriz. Ben ballıyımdır bu konularda. Şimdi rastgele kazarken bir mağara bulabilirim. Her zaman öyle oluyor. Üç kere rastgele kazarken mineshaft buldum. Bazıları raylı maden diyor mineshaft'a. Onu da belirtmiş olayım. Belki kafanız karışmıştır. Mineshaft derken. Çünkü bazıları Türkçe oynuyor. Ve ben Türkçe oynamayı sevmiyorum. Ee, bu kadar kasmasına anlam veremedim. Tamam. Sorun yok. E niye kasıyor? Her neyse, e, biz mağara bulmaya çalışacağız. Nasıl bulacağız acaba? Kim bilir? Allah bilir. Her neyse. Şimdi biz mağara nasıl bulacağız? Hmm. Mağara. Benim küreye de ihtiyacım var. Şimdi chisel'la kazalım.
Hmm, kömür seçimimize yarayacak. Ben hep kömürü ezik maden diye almıyordum ama Tekkit'te gerçekten çok işimize yarıyor. İlk oynadığımda hiç almıyordum. Ama Tekkit'te gerçekten çok işimize yarıyor. O yüzden şimdi en az iki altmış dörtlük lazım. iki altmış dörtlük az biliyorum. Ama gene de iki altmış dörtlük alsa yeter. Ve Godcraft Copper'lar dediğim gibi bunlar da hızlı kazılıyor. Bunları da alacağım. Ve tin de bulmamız gerekecek. Özellikle L E D bulmamız gerekecek. Tam expansion'la başlayacaksak. Çünkü Leadstone kablosu yapacağım. Leadstone deniyor o kablo şekline. Ee, dikkat edin, Leadstone, Redstone değil. Onu da belirtmiş olayım. Hmm. Torch. Müthiş. Şimdi yirmi torch'umuz var. Çok iyi. Şimdi vay be. Çıkmaz sokak. Burada mağara yoksa biz buraya niye geldik? Hiçbir şey kazmadık. Ne kazdık? Birkaç demir, birkaç copper, birkaç kömür. Başka bir şey yok. Gerçekten başka bir şey yok. E biz buraya niye geldik? Hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir şey yok. Ama dediğim gibi ben rastgele kazarken maden bulurum. Yani biraz rastgele kazacağım. Ve seed çıktı ya. Seed hiç sevmiyorum. Seed niye var ki? Ne işe yarıyor seed? Tarım mı? Kendi yemek yapamıyor mu? Köye git bul, köy bul. Köyde bir sürü şey var. Köy bulmak da kolay. Ya çok kolay sayılmaz ama. Yani köy buldun bulursun. Hem modlu oynasan yemek bulma derdin kalmaz ve Certus Quartz buldum. Ee, bu arkadaşlar bu Applied Energistics modunun bir madeni. Zaten bir maden var sadece. Zaten bir, zaten bir maden var sadece. Bu da Certus Quartz. Bundan kılıç mılıç yapılabiliyor da çok güçlü değil. O yüzden ben bunları sadece makine yapmak için kullanacağım. Bir tozunu veriyor, dust'ını veriyor, bir de kendisini veriyor. Dust'lar da farklı işe yarıyor. Kendisi farklı işe yarıyor. Yani dust'lar da önemli. Kendisi önemli. Dust'lar da önemli herhalde. Öyle hatırlıyorum. Evet, dust'lar da önemli. Şimdi atalım. Şimdi biz rastgele kazmamız gerekiyor. Maden bulabiliriz. Özellikle böyle yerlerde ben rastgele kazınca maden bulurum. Şöyle aşağı doğru kazacağız. Ve maden bulurum. Torch. Pickaxe. Ve on bir dakikamız sadece copper, demir ve kömür toplamakla geçti. Büyük ihtimalle diğer bölüm, hatta üçüncü bölüm, hatta beşinci bölümde bile şey olabilir. Maden toplamaya gidebiliriz. Neden artık anlamıştırsınız. Çünkü gerçekten hiç, hiç mağara bulamadım. Hiçbir şey kazamadım. Hiç demir, tam demir var, çok yok. Ne bileyim sonra altın lazım, lead, lead lazım, redstone lazım. Ne bileyim benim kürek yapmam lazım. Değil mi? <laughs> Güzel espri yaptım, hakkımı yemeyin. Şimdi kuvarstan yapacağım. Hazır varken beleş. Hiç uğraşmak, hiç uğraşmak istemiyorum ısınmakla. Kuvars. Çok güçlü değil ama zaten köye çok kullanmayacağımız için sorun olmayacaktır. İnşallah. Umarım. Her neyse işte. Hadi bakalım. Uuu, hızlı kazıyormuş. Zaten toprak en hızlı kazılan şey. Her kürek hızlı kazılır. Sus lan. Samet eee diye yapıyor. Tamam tamam. Özür dilerim. Demedim öyle bir şey. Demir.
Nefes almaktan günah.
Sen sesin şu an duyuluyor kesin. Çünkü ta ezanın sesi duyuldu. Arkadaşlar kesin duymuştursunuz. Arkadaş diyor ki, Samet diyor ki şey, nefes almak da mı günah? Sen öyle mi nefes alıyorsun lan? Alüminyum bulduk. Alüminyum Ay'a veya Mars'a giderse sadece işe yarar. Ee, Hetman belki gideriz. Ay'a, Ay'a gideceğimi sanmıyorum ya da Mars'a. Çok zor. Aşırı zor. Bir sürü makine. Fasafisa yapmamız gerekiyor. Alüminyum. O tin mi? Evet. Sonra tin bulduk. Şimdi şu alüminyumlar çok zaten hızlı kırılıyor. Buradan buraya bir merdiven yapmamız lazım. dört. dört çok iyidir. Şu tinleri kazalım. Ee, bu tinler gerçekten işimize yarayacak. Bir altın, led ve redstone'la bulabilseydim biraz çok iyi olur. Ee, tabi daha alta inmemiz gerekiyor ve bir şey düştüm. Ne düştüm bilmiyorum. Ee, ee, bir dakika arkadaşlar. Ben <laughs> hemen Game Rule Keep Inventory yapacağım. Petrol düştüm büyük ihtimalle. Çok özür diliyorum. Hileciyim biliyorum. Ee, ama ölmek de istemiyorum bu seride. Diğer seri gibi şey olmasını hiç istemiyorum. Şimdi büyük ihtimalle öleceğiz. Ve önümü göremediğim için ve gördüm önümü. Müthiş. Boş boşuna yaptık Keep Inventory'yi ama boş boşuna değildir hiçbir şey. Şimdi şuraya kalmam gerekiyor benim. Öl. Petrolden nefret ediyorum. Petrol işimize yarar da şimdi işimize yaramaz. O yüzden git. Öl. Koyamadım hala. Çıkamıyorum. Önümü göremiyorum ki çıkayım. Ah, çıkacağım. Çıkmak istiyorum. Neredeyim ben, toş koyayım. Ha. Biraz şöyle gideceğiz. Tamam, çıktım. Öf.
Gerçekten mücadele veriyoruz. Çıkmak için. dört beş altı yedi. dördüm bitecek. dördüm bitti. Hiçbirine değdiremedim. Müthiş ya. Ya yeter ha, bıktım ha. Petrol nefret ediyorum ben. Gıcık. He, nereye koydum şimdi aldım. Boş yere koymuşum. Bir dur hele dur ya. Üf ya, niye yerde petrol var ya? Petrol gıcık. Ee, büyük ihtimalle bölüm bitirmem zamanı dört dakika kalmış ve dört dakika boyunca kesin buradan çıkamayacağım. O yüzden ben buradan <laughs> çıkınca e, videoyu başlatayım. Ya dur, çıkaracağım. Çıkacağım dur. Elimde ne var? Cobblestone. Cobblestone hiçbir şey yaramaz. Onu koyayım. Heh şükür. Oh be. Tamam. Yapma ya. Burada. E, büyük ihtimal burada var ama gidelim kasalım dur. Biraz ileri gidelim, ondan sonra şey yaparız. Burada falan yoktur herhalde. Umarım. Üf, çok gıcık ya petrol. Kazan kırılmak üzere. Ve hiçbir şey kazmak neredeyse. Minecraft'ta altınıza doğru kazmayınız. Böyle kazacağım o yüzden. Minecraft'taki en önemli kural altına doğru kazmamak. Yaşadım ve gördüm neden önemli olduğunu. <laughs> Özellikle Attack of the Beat'imde. Bu yüzden seri bitti. Altına doğru kazmam yüzünden. Kömür gerçekten işe yarar. Tekkitte dediğim gibi. Çok işe yarar bir. Her neyse işte üf, konuşuyorum boş boş. Sen beni dinlemeyin. Sen beni dinlemeyin. Çok zekiyim. Sen beni dinlemeyin. Siz beni dinlemeyiniz. Evet. Şimdi rastgele kazmaya devam ediyoruz. Ve copper. Müthiş. Arkadaşlar aslında siz bana güvenseydiniz eğer ben video durdurmayı şey yapardım. Ama bizim millet, Türk milleti çok şey olmuş. Körelmiş bu güvenme duyguları. Hiç kimseye güvenmiyorlar. Tabi bazen güvenmeyeceğin kişiler olabilir ama ya ben güvenilmez miyim yani? Şimdi onun yüzünden videolar boş geçiyor. Samet güvenilmezsin diyor bana. Ama siz onu dinlemeyin, o geri zekalı. <laughs> Tamam tamam, sustum sustum. Ee, Street Fighter bölüm birde ben iki kere yendi artık tasdişim bana. üç, üç zaten üç kere şey yaptık. Ee, maç şeyin şeyinde yendi. Ee, birisinde birisinde yendim ben sadece. Seed. Seed ne işe yarar Allah aşkına? Modlarla bir şey işe yaramıyor. Bak U'ya basıyorum hiçbir şey yaramıyor. Bir tek tarım. Tarım ne işimize yarayacak ya? Bizde köy var.
Kaktüs var mıydı yanımda? Ya ke-, keşke kaktüs koymasaydım ya, yok ederdim bunu. Ha bir de kum lazım. Kaktüs <laughs> koymak için, o da ayrı bir mesele. Ee, şuna çürüklük yapacağım. Ondan sonra yeterli şeyimiz olacak. Yeterli değil aslında ama. Üf, boş boş konuşuyorum, sen, siz ben dinlemeyin. Hala boş boş konuşuyorum. Yani. Iron Ingot. Artık beşinci ya da altıncı bölümde artık sonradan modlara geçebileceğiz. Hatta diğer bölümde geçebiliriz belki. Yok, geçemeyiz. Daha o kadar az madenimiz var ki. Diğer bölümde büyük ihtimalle kaz-, şey yapacağız. Ve diğer bölümü büyük ihtimalle bugün çekeceğim. Çünkü günde iki video gelmesi lazım, size söz verdiğim gibi. Dün sadece bir video geldi Spider olarak. Ee, dün sadece bir video geldi fakat e, o çok uzundu ve iki yüz kırk, iki yüz, ya iki yüz kırk piksel göndermek zorunda kaldım. Çünkü ben yanlış hesaplamışım ve lapis lazuli buldum. Lapis lazuli işim, lapis lazuli işimize yarar. Tabi modlarla. Normalde, normalde hiçbir şey yaramayan, ee, <laughs> her neyse. Ve redstone, işte ben bunu arıyordum. Redstone bize çok lazım. Şimdi on birinci kattayız. Redstone en bulduğu, en fazla bulunduğu kat. Ve elmas tabii ki. Ve burada bir silikon var. Silikon da aynı katta çıkıyor. Altıma doğru kazmayacağım. Çünkü, e, bayağı seviyemiz az. Bundan dolayı uranyum. Atomic Science'a geçeceğimizi hiç sanmıyorum ama gene de alacağım. Fazla maden iyidir. Çantamız varsa atarız. Boşverin. <laughs> Silikon. Ay'a gidersek işimize yarar. Ya da Mars'a. He, başka bir şey. Biraz led ve altın da bulabilseydik. Daha iyi olurdu. Ve ben hala maden bulamadım. Ben maden bulmam. Biraz daha kazalım. Video bitirme zamanı gelmiş. Şöyle. Böyle. Biraz altımıza doğru kazalım. Büyük ihtimalle Bedrock'a kadar geleceğiz maden bulamadan. Ve tin. Bu sefer Galacticraft'ın tini. Galacticraft'ın tini de çabuk kazılıyor. Galacticraft'ın her maden çabuk kazılıyor. Ve Quantum. Quantum Craft adlı mod ekliyor. Çok kişi Q-Craft diyor. Ben Quantum Craft demeyi tercih ediyorum. Daha havalı bence Quantum Craft. Ee, Quantum Craft Minecraft'ta kuantum fiziği ekliyor. Hepinizin bildiği gibi kuantum fiziği ekliyor. Ve gerçekten sabotajla falan işimize yarayabilir ama sabotaj yapmamız gerektiğini hiç sanmıyorum. Çünkü multiplayer oynamıyoruz. Griefer'lar falan yok. Ee, her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğen, beğenmeyi, abone ol... Bir dakika, orada team var. Heh. Ee, beğenmeyi, e, abone olmayı ve iyi yorum atmayı unutmayınız. I will kill you. Görüşürüz.